Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız ve Hypixel'e girdim. Bu arada arkadaşlar Hypixel'in teması falan değişmiş sanırsam. Böyle değişik bir şey olmuş. Güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz güzel olur. Neyse direkt dörtlü girelim. Kale modu gelmişti arkadaşlar. Şu an hiç uğraşamayacağım onunla. Bir kişi eksik, bakalım kim olacak arkadaşlar. Bence biz olacağız büyük ihtimalle. İyi var lan, biz olmadık. Kim mavi olmuş, güzel. Selam kardeşim, selam. Senin tipin ne lan böyle bu arada? <laughs> Şekil şukul bir şey yapmış. Neyse. Direkt ortaya gideceğim bu arada arkadaşlar. Hani oyunu fazla uzatmak istemiyorum. Bizimkiler de böyle garip garip şeyler yapıyor ya. Neyse. Şuradan bir alalım arkadaşlar. Şuradan biraz malzeme. Bizimki direkt Diamond'dan başlıyor sanırsam. Aynen. Ben ortaya gideceğim. Sarı bize gelmesin lan oradan. Neyse. Ben ortaya gideyim arkadaşlar. Hani ortayı bir kez ele geçirince her türlü şey yaparız diye düşünüyorum. Bir bakacağım gelen giden. Tamam, yok. Karşıma atlayabiliriz. Maviye gidelim. O gelmiş çünkü ortaya. Gelememiş lan. Dur şöyle bir çıkalım. Adam bana vuracak. Vurmadı. Şimdi arkadaşlar atlayıp kesip bilmem ne bir şey yapabilirim. Bloğum gelmesi lazım aynen. Bizimki de sarıya saldırmış lan. Bizimki durduk yere sarıya mı saldırdı? Yok, adam geliyormuş arkadaşlar. Tamam. Neyse o zaman ben de ortayı sömüreyim yani. Kimse sömürmediyse ben alırım yani arkadaşlar. Seve seve. Şuradan bir alalım. Sarı da geliyor aslında oradan. Mavi de geliyor. Ben iki tane alıp kaçmalı mıyım sizce? Bence de öyle yapmalıyım arkadaşlar. Yoksa öleceğim sanırsam. Şöyle bir atlayalım. Şöyle de bir yapacağım arkadaşlar. Yani direkt atlamaya çalışır falan filan. Düşsün direkt. Görünmezlikle gidip bir takıma bitirebilirim aslında. Ama şu anlık saklayacağım. Bu arada bizimkiler yani çok şey yapmayacağını sanmıyorum ya. Diamond'dan yani neyse dur. Şöyle biraz yukarı çıkalım arkadaşlar. Sarı. Tamam. Bizimki seni ben kurtardım. Kili bana ver. Lan her türlü ben vurdum bu arada arkadaşlar o adama. Bir de bizimkiler nasıl verirsin ya? Tamam aşağı atlayacaktım zaten. Şuradan bize gelen sarıydı değil mi? Ben maviye mi gitsem? Oyun şu an çok karışık arkadaşlar. Ben ortayı sömüreceğim. <laughs> Yani bakalım. Sarı karşım.
Bizimki adamı öldürdü. Tamam, güzel. Şuradan bir atlayalım. Oyun biraz karışık gidiyor şu an aslında. Sarıya mı gitsem sizce arkadaşlar? Şu an kimseye gidesim yok ya. Lan mavi bize gitmiş. Bizimki öldürsün. Şey diyeceğim, bizimki onu öldürürsün değil mi? Aynen. Adam durduğu yerde bizi kıracaklar da. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Yeşil kırıldı, güzel. Ben maviye target yapacağım arkadaşlar şu anlık. Maviye kırdı çünkü. Ya da sarıya da gidebilirim. Şuradan bir alalım. Tamam, sarıya gidiyoruz. Şundan bir tanesini ver. Hatta ikisini de ver. Zırh çekmeye gerek yok. Şöyle bir alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen içmem lazım. Kardeşim sen beni görmezsin. Şöyle bir gidelim. Tamam, kırdım arkadaşlar sarıyı, çok iyi. Seni de bir uzaya uçurursam. Görmedin görmedin. Hop, sana da bir tane vur. Sen de bir git karşım. Bizimki sen misin? Aynen, çok iyi. Bu arada orayı ben alsaydım daha iyiydi ya karşım hani. Vallahi neyse, tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Bizimki diamond kılıç almış ya. Bizimki bu arada, bizimkiler çok iyi değil bu arada yani diyeyim. Yani neyse, bir şey sıkıntı değil arkadaşlar. Şu oyun bitsin artık. Bir part daha girebilirim bu arada. Hani biraz kısa sürmüş olabilir. Lag falan var arkadaşlar. Bazen bazı yerleri kesebilirim. Hani bakın şöyle. Şöyle tamam. Kardeşim kendini nereye kapadın orada ya? Neyse dur. Hiç meteor bu el arkadaşlar malzeme doğru düzgün birikmedi. O yüzden şey yani kaybediyorum, ölüyorum. Baksana yani daha yeni doğru düzgün şey olabilir. Kardeşim sen uç yani bir zahmet. Heh. Kaç uç var lan orada? Heh. Direkt atlasam ölürüm diye şey yapmadım arkadaşlar. Direkt buradan gideceğim. Adam orada zaten. 3 zümrüt. Çok önemli değil ya. Yani adama gitmesin en azından. Şöyle bir gidelim arkadaşlar yavaştan. Tamam, tutunabilirdim aslında orada da arkadaşlar. Meteor attı falan filan, neyse. Adamlar arkadaşlar hani şey yapıyor yani. Base'e geçtiler, meteorla bekliyorlar. Yani bana da biraz malzeme lazım ya. Bizimkiler doğru düzgün bırakmadığı için arkadaşlar. Yani kendim bitirmem lazım. Bu arada 2 tane meteor aldım. Daha yani ne işime yarayacak acaba? Şu kazma baltayı atabilirim bu arada. Tamam, bizimki de bu arada her yerinden ok yemiş. İyi.
Biraz arkadaşlar takımım kötü açıkçası. Hani bir bitiremedik bu oyunu yani. Gerektiğinden uzun sürüyor oyun. Şu an gidip öldüreceğim ve bitireceğim. Bizimkiler ama arkadaşlar hiçbir işe yaramadı açıkçası bu oyun ya. Hani pek bir yararlarını göremedim. Yani karşı siz de ne şeysiniz ama ya hani gelin kapışalım. İkisi de orada arkadaşlar, gitsem bile şey olacak. Şuradan gidelim ki ben. Yani 4 tane. Bir aslında elmastır olsam iyiydi de. Sıkıntı değil. Ben Diamond'dan gideceğim arkadaşlar görünmezlikle. Bizimki gidiyordu zaten. Yani arkadaşlar garip bir şey anlayışları var yani. Base'e pusup yani oyunu uzatıyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Bu arada lag da var yani. O yüzden yani pek bir şey yapamıyorum yani. Şöyle bir yapalım. Tamam kardeşim artık öleceksiniz yani. Kaçarı yok. Yapılayacağım şu anlık. Diamond'dayken içerim arkadaşlar görünmezliği. Aslında ikisini de almamam lazımdı. Neyse sıkıntı değil. Gidince her türlü bitiririm yani. Baksanız arkadaşlar doğru düzgün içemiyorum yani şeye. Bakalım bedin tepesine çıkınca adamlara vursam çok iyi olacak aslında. Ya karşım çok uzatıyorsunuz oyunu. Evet arkadaşlar bakalım. Takım arkadaşlar lag'dan dolayı bu arada bitiremiyorum. Hani açıkçası adamların ikisi de arkadaşlar base'e pusmuş. Yayı, golem bilmem ne bir sürü şey var, meteor falan. Baksanıza şunlar hani. Gideceğim yol yok bilmem ne bir şeyler. Karşım poz ver hadi gel. Ok da atamıyor arkadaşlar, şuna baksanıza. Oku dodge'ladım bu arada daha demin he. <laughs> Yok bizimki çarpmış sanırsam. Şöyle bir tane atacağım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz mü garip bir şey arkadaşlar. Hani lag'ı görüyorsunuz zaten. Kaç sen ölsene yani. Şöyle çok kötü bir şey yaptım aslında. Şöyle biraz gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Tamam. Lan buraya nasıl blok konmaz? Ben nasıl geçeceğim o zaman? Haritayı yapan karşı. <laughs> Ya, neyse dur. Şöyle adam içeride saklanıyordur yani. Aralıklardan falan görebiliyor musun? Adam kaçtı mı ya? Bana kaçmış gibime geldi şu an. Bizimki de burada. Hadi lan. Heh, öldü yani arkadaşlar. Bu kadardı yani. Bu arada havada bitireceğim. Bu arada arkadaşlar 52 level oldum. Bir GG yazalım. Yapılı da yiyelim yani arkadaşlar. <laughs> Yani çok bir şey yapmasam da kazandık yani arkadaşlar. Zaten lag'ı falan gördünüz. Yani arkadaşlar ne kadar koyarım bilmem ama hani sonda zaten adamlar böyle şey yapıyordu. Hani ikisi böyle bayağı bir şey yaptı. Onlarla uğraştık zaten. Ama oraları çok koymam büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Neyse bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.